Saatlerinde yağış başlamıştı Edirne'de. Çiselti şeklinde başlamıştı ancak zaman zaman şiddetini arttırıyor. Bu yayını yaptığımız şu dakikalarda ise biraz daha hızını yavaşlatmış durumda. Biz neredeyiz? Selimiye'nin hemen ön tarafındayız. Kentin simgesel meydanlarından bir tanesindeyiz ki burada da yerdeki suları sanırım görebiliyor izleyicilerimiz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarısını yapmıştı ve gerçeğe dönüştü dedik. Kuvvetli yağış uyarısı yapmıştı. Peki kuvvetli yağış ne demek? Metrekareye 21 ila 50 kilometre 50 kilo yağış düşmesi demek. Yağışın hava sıcaklığına etki ettiğini de söyleyelim. Yağışla birlikte hava sıcaklığı da hissedilir derecede düştü. Özellikle kuzeyli rüzgarlarla birlikte hava daha da soğuk hissediliyor şu anda. Kuvvetli rüzgar da bekleniyor yağışla birlikte, böyle bir uyarı da vardı. Uyarıda böyle bir detay da vardı. Rüzgarın yer yer 40 ila 60 kilometre saatte esmesi bekleniyor. Özellikle denize açılacaklar ya da denizde faaliyette bulunanlar için bu uyarıyı da yapalım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmasını istemişti. Megakent İstanbul'dan da bahsedelim biraz. Geride kalan saat diliminde sosyal medya hesabından Meteoroloji Genel Müdürlüğü bir uyarıda bulunmuştu. O uyarıda İstanbul özelinde bir uyarıydı. Sarı kodla uyarı verildi İstanbul için, megakent için. Bu hangi manaya geliyor? 30 ila 60 kiloluk bir yağıştan bahsediliyor. Yani İstanbul'a metrekareye 30 kilo ya da 60 kilo arasında bir yağış düşmesi bekleniyor önümüzdeki saatlerde. Peki yağışlı hava daha ne kadar sürecek? Ne kadar etkili olacak yurt genelinde, özellikle Marmara genelinde çarşamba gününe kadar, önümüzdeki hafta içi çarşamba gününe kadar yağışların etkili olması bekleniyor. Yine Edirne özeline dönecek olursak, Edirne'de de uzun zamandır son 91 yılın en kurak dönemi yaşanıyordu ki Trakya'daki tüm barajlarda %33 oranına kadar gerilemişti su seviyesi. Son yağışların, yani şu anda da yağan yağışların bir nebze olsun kuraklığa çare olması bekleniyor.